Frig Vadisi'ndeki çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Daha önce söylemiştik. Kararlıyız. Frig Vadisi'ni ayağa kaldıracağız. Kararlıyız. Gizemli şehrin gizemli bütün noktalarını turizme kazandıracağız. İşte şimdi e, gizemli şehir Afyonkarahisar'ın Frigya bölgesinin en gizemli, en değerli noktalarından birisindeyiz. Maltaş Tapınağı'ndayız. Yanımda Kayıhan Belediye Başkanı, Döğer Belediye Başkanı ve Kültür Müdürümüz, Müze Müdürümüz, İl Genel Meclis Üyelerimiz ve Kültür Müdürlüğü ekibiyle kazı yürütecek arkadaşlarımızla beraber e, tapınağın önündeyiz. Burası arkadaşlarımızın çalışması sonucunda dokuz metreye on buçuk metre müthiş bir anıt olarak karşımıza çıkacak.
dokuz, on buçuk.
İnşallah e, hem Frigya medeniyetine meraklı olanların, tarihe meraklı olanların inşallah mutlaka gelip görmek istedikleri, resim çekilmek istedikleri, tarihin o eski e, mistik havasında e, bulunmak isteyenlerin mutlaka olmak isteyecekleri bir yer haline gelecek. Hayırlı uğurlu olsun.